Allah'ın Varlığının on iki Delili. Profesör Doktor Caner Taslaman. Destek Yayınları. Allah'ın var olup olmadığı hususunda varacağımız karar kendimize, yakınlarımıza, dünyamıza ve tüm varlığa bakışımızı alt üst edecek önemdedir. Nereden geliyorum, neden buradayım, ben kimim, ben ve yakınlarıma ölünce ne olacak şeklindeki gerçekten de önemli varoluşsal soruların hepsinin cevabı bu meseleyle alakalıdır. Allah'ın var olması, tüm varlığın ve insanın bilinçli bir şekilde yaratıldıkları, varoluşumuzun bir anlam ve gayesi bulunduğu, Allah isterse ölümden sonra da yaşamın olabileceği anlamını taşımaktadır. Her insan açısından bu kadar kritik olan varoluşsal meselelerin temelinde yatan Allah'ın varlığı meselesinin ele alındığı bu kitapta Allah'ın varlığının on iki delili sunulacaktır.